Aşk öyle ansızın gelen falan değil, bakma öyle dediğime. İlmek ilmek örüyor varlıklarımız aşkı, ezelden ebede, düşe kalka doğa öyle. Evren sen güçlendikçe daha da sınıyor varlığının sınırlarını. Sana güveniyor ve yükleniyor. Bir gün gelip de düşmeyeceğin ana seni hazırlamak için var gücüyle çalışıyor. Sen de çalış, boş durma. Nefesini boşa tüketme. Aşk, yerin yedi kat altından göğün yedi kat üzerine damla damla sulayarak ve sırıklarla destekleyerek eriştirmeye çalıştığın bir sarmaşık. Varoluş, başlı başına bir cilve ve hiçbir farkı yok bir kadının cilvesinden. Hem anlaşılmayı bekleyen hem arsız. Peki ya anlamadığında o zaman ne olacak? Evreni tüm boşluklarımı doldururcasına içime aldığımda o zaman ne olacak? Atacak adımım kalmaz ise nereye giderim? Durup duracaksam olduğum yerde var olmaya ne için ve de nasıl devam ederim? Fakat evren sonsuz ki, sonsuza varamazsın. Demek ki ebediyen yürüyeceksin. Ebedi bir yolculuk bu. Hem işkence hem bitmek bilmeyen bir haz. İç içe yine. Demek ki aşk varmaya çalıştığım o yer ve hiç ulaşamayacağım. Demek ki bu yüzden bu kadar güzel demiş. Zerrin Ben kitabında Fulya Yücesoy yazarımızın kitabı. Yeni bir kitap. Yaklaşık bir 15-20 gün ya da bir ay gibi bir zaman oldu çıkalı. Tanıtım videosunu şimdi çekebildim. Çok hoş bir kitap. Şöyle ayrıcımız da var, göstermek istiyorum. Kitap kapağındaki artı 18 ibaresi sizi yanıltmasın. Çünkü cinsel içerikli bir kitap değil. Birkaç sahneden dolayı koymak durumunda kaldığımız bir ibare. Onun dışında farkındalık yaratan çok güzel bir roman. Sizi için alacak bir roman. Zerrin Ben ve Fulya Yücesoy'un kaleminden 5 Şubat yayınlarından çıktı. Kitaplarımızı her internet sitesinden alabilirsiniz. Diyanar.com.tr'den, Kitap Yurdu'ndan, aklınıza gelebilecek her türlü internet sitesinden alabileceğiniz gibi Trendyol, N11, Hepsi Burada, Çiçek Sepeti ve lazımbana.com ve amazon.com.tr adreslerinden de temin edebilirsiniz. Aynı zamanda kapıda ödeme sistemiyle kargo dahil etiket fiyatından almanız mümkün. Bunun için 545 232 65 59 nolu WhatsApp sipariş hattımızdan sipariş vermeniz yeterli olacak. Ve Zerrin Ben, Fulya Yücesoy'un kitabını tanıttım bugün sizlere. Yeni kitaplarımızda tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.